Bursa'da fide fidan temininden kaliteli üretimin sağlanmasına, ekipman desteğinden yüzde yüz hibeli mazot dağıtımına kadar çiftçinin yanında olan Büyükşehir Belediyesi, Nilüfer ve Mudanya ilçelerinin ardından Mustafa Kemal Paşa ilçesindeki iki yüz üreticiye de beş ton İtalyan çimi tohumu dağıttı. Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı, Bursa İli Hayvancılığı Geliştirme Birliği ve Mustafa Kemal Paşa Belediyesi işbirliği ile yürütülen Yem Bitkileri Yetiştiriciliği Projesi kapsamında tohumlar yüzde yetmişi hibeli olarak üreticiye teslim edildi. Yüksek verim ve yüksek besin değerine sahip olan İtalyan çimi hem bitkisel üretime hem de hayvancılığa büyük katkı sağlıyor.
Bu projede emeği geçen Hagel yetkililerine, Bursa Büyükşehir Kırsal Kalkınma Dairesi'ne ve yetkililerine teşekkür ediyorum.
Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak üretimi destekleyen, toprağa emek veren herkesi güçlendiren projelerimizle adım adım büyütüyoruz. Bugün burada iki yüz üreticimize beş ton İtalyan çimi, Akdenizdeki reglas tohumu dağıtımını yapacağız. Hayvancılığımıza hem bitkisel üretimimize hem de hayvancılığımıza katkı sunacak. Kısa bir süre önce Mudanya ve Nilüfer'de aynı tohumu dağıttık. Ee, ben de sizler gibi üretici bir kardeşinizim. İtalyan çimi, Akdenizdeki reglas gerçekten hayvancılığa büyük katkıda bulunan bir şey. Sılaş olarak, yeşil olarak biçilip beslendiği gibi kuru ot olarak da besin değeri yüksek bir ürün. Bugün burada bu zincirin en değerli halkalarından birindeyiz. Çünkü Mustafa Kemal Paşa tarımın ve üretimin kalbidir.